Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz üzere. Bekleyin. Bakayım. Tamam. Posta kutusunda bir şey gelmemiş. Şöyle dev gibi bir kılıcım var. Aslında bu normalde üç uçlu mızrak. Ben de şeyle böyle gözüküyor. Bakar mısınız? Normalde bu dev gibi. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz benim eski karakterimin heykeli. Ben yapmıştım. Burası köpekçiğin eviydi. Evet, Emir'in köpekçiği yok şu anda. Nerede? Emir'in köpekçiği. Ay. Hmm, burada değil, okey. İki tane de. Eve bak Allah aşkına. Evet arkadaşlar, tekrar geldik. Aa, köpekçik burada, tamam. Okey. Havuç yemek istiyor mu? Yok, yemek istemiyormuş.
Minecraft çekiyor.
Yani ilk defa Minecraft.
Bu arada benim Minecraft'ımı silmedin değil mi?
Silmedim, hala var senin Minecraft'ın.
Yarın oynayacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada böyle yemekler var. Etler falan var, çorbalar var, bu var, bu var. Ha, el yıkama yeri. Bu kimin yeriydi? Beyza'nın mıydı? Beyza'nın, Beyz, Be, Be, Beyza'nın mıydı? Beyza'nın eviydi galiba burası. Evet, şöyle baktık mı? Altınla elmas çok. Bende daha çok. Bu evi de ben yaptım. Bütün evleri ben yaptım. Hoppa. Bir de arkadaşlar geçen bir ev daha yapmıştım. Heh, şuradaki ev. Görüyorsunuz değil mi? Onu ben yaptım.
Yusuf da geldi izliyor. Kapısını açık unutmuşum. Arkadaşlar bakın şimdi. on bin T L ev yani. Abarttım. Burada böyle setler falan var. Bakın şu kılıcı alak bir. Aldım. Al.
Alamıyorsun.
Neden? Alınıyordu.
Çünkü oturmalısın. Oturup yapacaksın.
Hayır, o zaman pozu ayarlıyordu. O kılıcı bana ver dostum.
Aa, kullan diyor.
Aa, aldım. Bakın arkadaşlar. Tamam. Alayım şunu elimden. Şöyle iki tane küçük yatma yeri yaptım. Burada yemekler var. Ortada çarpıyla oynamaya alışamadım. Hani şu ortada artı işareti oynamıyordum ben önceden. Şu anda oynarken zorlanıyorum.
Benim notlarımı okuma çocuk.
Ee, senin notların değil ki burası. Daha hiç kimse satın almadı.
Hey, ben Minecraft'a girersem.
Ama on bin e, bak.
Abartmışsın.
Benim var. Evet arkadaşlar. Şu anda kurtul. Kurtul tavukçuk.
Sallanıyor tavuk.
Heh.
Dur.
Aa, benim şalkırım burada kalmış. Ağaç ev nerede? Ağaç ev nerede? Ağaç ev nerede? Burada bu artıyı nasıl tekrar kaybedeceğimi bilmiyorum. Oyun ay- ay- ayarlarından bir şey yapmamız lazım ama. Çok oyuncu. Oyun. Oyun. Hayatta kalma operatör. Ateş duvar yeni envanter, envanteri kuru falan var. Hmm. Buradan mı bir şey yapılıyor? Dokunma.
Kumanda kontrolleri. Hı? Kağıt belleği gizle, bu ne? Ekran animasyonlarını gizle diye bakayım. Hmm, anlamadım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kediler var ve papağanların hepsi kap. İki tane kalmış bir tek. Evet, mükemmel. Burada kedilerimiz var bir sürü. Kediciklerimiz var. Burada köpekçiklerimiz var. Ve burada pandalar var. Üç tane panda var.
Oğlum senin yerin mi soğuk?
Bir. Evet arkadaşlar. Demin kedi vardı. Evet, geliyor benimle şu anda kedi. Otur bakayım kedicik. Otursana. Otur. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu ama bence şehir görüldü bence. Burada maden var işte, böyle maden kazıyorsunuz. Sonra başka ne var? Ağaç ev var şurada. Ben kendi evimi göstermedim yalnız içine. Şöyle yukarı çıkayım, ağaç evin içine çıkayım. Hop. Burası böyle bir yer işte. Evet arkadaşlar. Burası da evin içi. Gördüğünüz gibi. Burası el yıkama yeri. Ee, bu eşyalarım var. Tamam. Şu sandıkta evet eşyalar. Başka ne var burada?
Ne?
Bir. Evet arkadaşlar. Şöyle balık var. Ve video bitti, bye.